Merhaba arkadaşlar. Bugün bir konuşma videosu çekmek istedim. Bu yüzden e, böyle bir videoyu çekiyorum. Neyse. Şimdi ben e, Y K, Y K S sınavına hazırlanıyorum. Büyük ihtimal siz de hazırlanıyorsunuz. Ben işte bu süreçte hani kendime böyle e, ara sıra motivasyon, ara sıra böyle anılarımı paylaşmak istiyorum. Bu yüzden bu YouTube videosunu aktif olarak kullanmayı düşünüyorum bu dönemde. Eğer ileride de kullanırsam e, büyük ihtimal aktif olarak kullanacağım. Şimdi ben sınav hazırlananlar için biraz tavsiye e, söylemek istiyorum. Ve buradaki e, bir madde olarak şey yaptım, hazırladım. Bu maddeler, bu maddelerin çoğunu aslında hepsini diyebilirim. Hepsini kendime uygulamaya çalışıyorum. Ve aslında uyguladım ve hani bunların da yararını gördüm. O yüzden size de aktarmak istiyorum. Şimdi ilk önce e, birinci maddeden bir başlayalım. E, birinci madde mesela kendini iyi tanıyacaksın ve kendine fazla yüklenmeyeceksin. Şimdi bu yüklenme olayı ilk önce genellikle böyle yeni başlayanlarda oluyor. Çünkü neden? Hani kendilerini yeni tanımadığı için direkt böyle çok abartı olarak bir işe başlama e, serüveni yaşıyorlar diyelim. E, şimdi ilk önce kendini iyi tanıyacaksın ve kendine fazla o kadar da yüklenmeyeceksin. Hani gidip de yani yeni başlayan birisi için yeniden hani söylüyorum, konuşuyorum. Böyle gidip de bir günde kırk yani kırk saat <laughs> kırk saat pardon. Yani bir günde o kadar çok fazla çalışayım, dört saat, on saat çalışayım gibi hedefler koyarsan bu çok anormal bir hani şey olur, hedef olur değil mi? Yani o yüzden biraz böyle yavaş yavaş hani mesela iki saat, iki saatlik bir hedeflen bir hedeflen e, ilk önce başlaması lazım. O yüzden yavaş yavaş yapacağız. E, bu hani hedef olayı, saat olayını mesela. Bir de bu sınav olayı nasıl bir sınav olayı? E, böyle yani çok uzun bir süre değil mi? Uzun bir süre çalışmamız lazım. O yüzden sürekli çalışacağız ama az az çalışacağız. Bunun için de e, yani az az ama çok e, uzun süreler boyunca çalışacak bir pro-, e, program, program yapmalıyız kendimize. Ona göre biraz e, kafamıza şekiller kurmalıyız. Neler yapacağımızı falan. Bir de bunu kendimize hazırlamalıyız. Ben de öyle yapmıştım mesela. Kendime bunu alıştırmaya çalıştım. İlk önce başladığım zaman da. Yani insan alıştırınca bir şeyleri hani hayal ediyor biraz. Diyor ki böyle yapacağım, böyle düşünüyor. Ee, yani bu yüzden biraz daha yani başlama açısından iyi olur, rahat olur. Şimdi ikinci bir madde olarak da ne yaptığını gör. Gerçekten de eğer başladıysan bunu da hani çok uzun süre devam ettirmek istiyorsan ne yaptığını görerek yapacaksın bu uzun süre e, yapma işini. Çünkü yani bir yerde yaptığını görmelisin. Eğer yani o kağıtta veya bir resim olarak görmüyorsan o zihninde kalıyor bilgiler. Yani ne yaptığın hakkında bilgiler zihninde kalıyor. Bu yüzden fazla zihnindekileri göremiyorsun. Zihnindekileri göremediğin için hani sadece orada kalmış oluyor. Ama eğer sen onu bir Kağıda yazarsan. Mesela özellikle ajanda tutmanı tavsiye ederim. Ben mesela ajanda tutuyorum. Ajanda tutmak gerçekten de faydalı oluyor işte. Hani neler yaptığını görüyorsun. Ee, nasıl çal-, yani neler yaptığını, işte kaç saat çalıştığını görüyorsun. Bu yüzden yani ne yaptığını görmek için aslında biraz ajanda tutmayı alışmanız lazım. Ve ajandayı da hani gerçekten de güzel kullanabilirsiniz. Nasıl kullanabilirsiniz? Yarınınızı, haftanızı planlayabilirsiniz. Ee, şimdi diğer bir maddeye geçiyorum. Bazen kafanı dağıtmaya ihtiyacın vardır ve bu zamanda ara vermen lazım. Gerçekten de işte dediğim gibi uzun bir süreç içinde yapacağımız için çalışma eylemini, e, ara vermeliyiz. Biz insanız, ara vermemiz lazım. Ara verdiğimizde de mesela kitap okuyabilirsiniz. Eğer kitap okumayı sevmeyen varsa, e, film izleyin, e, oyun oynayın, herhangi bir şey yapın ama biraz kafanızı da dağıtmak için dağıtmanız lazım yani. Yoksa motive olamazsınız. Biraz kafanızı dağıtın, zihinde olun. Öyle daha bir, e, zevkle yaparsınız çalışma işini. İnşallah yaparsınız. Günlük, e, günlük tutmanız lazım bence. Bu da diğer bir madde. Günlük tutmanız lazım. Çünkü mesela ya insan sıkılıyor bazen. O sıkkın olduğu zamanları kimseye söyleyemiyor veya bir şey yapamıyor. Zihninde kalıyor, sinirleniyor. Bağırıyor, çağırıyor. Ama eğer sen günlük tutarsan o zihnindeki kötü düşünceler veya o yoğun duygu buna-, bunalımı, e, kağıda dökülecek ve senden aslında kurtulacak onlar. Yani bence psikolojiniz açısından iyi olabilir günlük tutmak. Diğer bir maddeye geçelim. Diğer bir madde de yapamadığın sorulara odaklan. Ben şimdi YouTube'da ge-, e, çok video izliyorum genelde. Özellikle, e, video izlediklerimde mesela şey diyorlar. Bu mezunları falan izlediğimde diyorlar ki hani bu yapamadığım sorulara odaklanmadım. Gidip de hep böyle çok sevdiğim, çok yapabildiğim sorulara odaklanıp hani aslında yani yaptığın şeye odaklanırsan bir şey değişmiyor. Eğer yapamadığınları, yapamadığın sorulara, yapamadığın şeylere odaklanırsan daha çok gelişirsin. Şimdi o yüzden mesela yapamadığın sorulara odaklanın. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Ben mesela bir kutu ayarladım kendime. Onu yapamadığım soruların eğer çözümleri yoksa o kutuya koyuyorum. Ondan sonra her hafta iki gün bakmaya çalışıyorum. Elimden geldiğin kadar. Hani her hafta bakamadıysam mesela bir gün yapmaya çalışıyorum. Ya bunu yapmaya çalışın. Hani olmadıysa diğer hafta yapın, diğer bir gün yapın gibi, tamam mı? Bu yapamadığın sorulara odaklanın. Eminim bu sizi gerçekten de geliştirir. Denemelerde inşallah farkına varırsınız. Ben de işte yapıyorum şu anda, hani o yapamadığım sorulara bakmaya çalışıyorum. Gerçekten de insan fark ediyor. Biraz daha diğer sorulara bak. Mesela ya zaten yapamadığın sorular belli bir kalıp içerisinde. Birisini yapamıyorsan diğerisini de yapamıyorsun. O yüzden birisini yaptığında ama bu zincir gibi devamlı, e, yap, yapmaya dönüşüyor. Yapabilmeye dönüşüyor. Şimdi bir de diğer bir maddeye gelelim. Diğer bir madde, Sınavı gözünde çok büyütmemelisin. Önümüzde yani inşallah yaşarsak mesela önümüzde bir sürü yıl olacak, bir sürü hedef olacak, bir sürü yani yapmak istediğimiz şey olacak. Bunlar için hani hep bir şeyleri geçmek lazım. Hani onları da çok büyütmeden veya çok küçültmeden orta derecede gözümüzde e, sürdürüp geçmek istemeliyiz ve onun için çabalamalıyız. Ve eğer aklımıza şöyle bir şey gelirse, hani oldu da mesela çok büyüttük gözümüzde. Ay nasıl yapacağım, ya yapamazsam filan. Bu düşünceyi gidip kafanızdan atmayın. Çünkü o kafanızdan atarsanız ne olur? O döner döner daha büyük olur. Yeniden kafanıza gelir. Ama şöyle deyin. Eğer mesela şöyle dediyseniz ya yapamazsam. Şöyle deyin kendinize, ben yapacağım. Ben yapacağım. Gerçekten bu bence bir deneyin. Ben faydasını gördüğüme inanıyorum. Biraz hani böyle şey yapmaya çalışın. Kendinizi olumlamaya çalışın. Gidip de kötü kötü şeyler düşünmeyin. Yapamazsam, ya şu olursa filan. Ben yapacağım, ben yapıyorum demeye çalışın. Ve bunun için hani bunu demek için de zaten bir çalışma çalışmalısınız. E bunu çalışmayıp da ben yapacağım demek biraz abes düşüyor. Yani çok zıt düşüyor demeye çalışıyorum. O yüzden hem çalışmanızı özverili bir şekilde yapın, hem de gerçekten elinizden geldiğinizce bir şeyler yapmaya çalışın. Yani bu sadece önümüzdeki küçük bir hedeflerden belki de birisi. Hayatta olduğumuz sürece bir sürü hedef de olabilir. Bir sürü daha farklı şeyler yaşayacağız, yaşayacağızdır. Daha bilmiyorum. İşte dediğim gibi çok da şey yapmadan yapacağım deyin ve kendinize güvenin. Bu. Ve son bir madde daha eklemek istiyorum. Hayal etmeyi bırakma. Şimdi insan geleceği göremiyor, değil mi? Ancak hani geleceğinin ne olmasını istediğini belirleyebiliyor. Bunu da nasıl başarıyor? Hayal etmekle başarıyor. İşte bu yüzden hayal etmeyi bırakmamalıyız. Yani mesela ne yapmak istiyorsak hani onu düşünmeliyiz. Bence bu bir motive kaynağı e, olabilir. Yani bilmiyorum, ben bu kadar kısa e, kısa bir şeyler çekmek istiyorum. Fazla uzun çekmek istemem. Zamanınızı o kadar çok uzun bir şekilde almak istemem ancak umarım böyle birkaç şey söylediğim size işinize yarar. Çünkü, çünkü ben bunları yapıyorum ve işime yaradığını düşünüyorum. Sizinle paylaştıkça daha çok beraber güzel şeyler yapabiliriz falan. Neyse, diğer bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.